Uluslararası spot piyasasında ons altın bin sekiz yüz doların üzerine yükseldi. Gram altın ise tüm zamanların rekorunu kırarak bin seksen yedi lirayı gördü. Uzmanlar bu yükselişi Çin'in pandemi önlemlerini gevşetmesine bağlıyor. Bu gevşetmeyle beraber doların gerilemesinde gram altın bin seksen yedi lira ile rekor tazeledi. İç piyasada ise gram altın bin seksen üç lira, çeyrek altın bin yedi yüz kırk beş lira, yarım altın üç bin beş yüz altı lira, tam altın yedi bin beş yüz yirmi liradan işlem görüyor. Altının haftaya rekorla başladığını belirten kuyumcu esnafı Günay Güneş, geçtiğimiz yılın aynı ayında altının aynı şekilde yükselişe geçtiğini dile getirdi.
Altın bin seksen dört, hatta biraz daha e, şey yapalım çünkü kapalı çarşı piyasası biraz iki üç lira bazen altının yoğun e, hareketli zamanlarında altın kendi başına bir işçilik yapıyor. Bu da kapalı çarşı piyasasında altının hakkından iki üç lira, dört lira, yeri geliyor beş altı lira e, daha fazla işlem görmesine neden oluyor ki bunu vatandaşımız çok bilmiyor. Anlatmakta da biraz zorlanıyoruz işin gerçeği. E, bin seksen yedi bandında, bin seksen sekiz bandında biz e, işlemler yaptık. E, şu anda bin seksen üç bandında işte altının onsundaki hareket dedik. E, dolar biraz daha durağan gidiyor. Dolarda da biraz yukarı doğru hareket olsa bu rakamlar bin yüz bin yüz elli ki sene sonunda altın beklentisi bin iki yüz liraydı. Biz kapalı çarşı esnafları olarak yani öngörümüz bin iki yüzlerdeydi. E, dolarda biraz hareket olsaydı aslında hedef, yani beklenen hedefe de ulaşılabilirdi. bin iki yüz olacaktı. E tabii küresel olaylar bu altının onsu için çok etkili. İşte Çin'deki e, bazı pandemi tedbirlerinin gevşetilmesi ve buna e, buna benzer dünyadaki küresel olaylar altındaki hareketliliği hızlandırıyor. E, uzun vadede güvenli liman, uzun vadede halkımız altını tercih ediyor. E, Türk halkı olarak da yastık altı altına önem veriyoruz. Beklentilerimiz yastık altındaki altının geleceğinden yanaydı. Ama e, bir hareket olmadı. Yani bu rekorda e, geri satışlar yavaş, e, ha, halkın da beklentisi bin yüzün üzerinde olduğu E, görüşü ortaya çıkıyor böylelikle. Çünkü biz daha önce bu bin kırklar bin ellilerdeyken e, hatta kapalı çarşıda para bitti, T L ödeyemiyorlar gibi bir sürü spekülasyonlar oldu. Yani gerçeği yansıtmıyordu tabii bunlar. E, ama bu sefer böyle bir yüklü geri satım, yani satış olmadı. E, ne olacağını bekliyoruz ama yine sene sonu altının bin yüz üzerinde, T L bazında konuşuyorum, bin yüz üzerinde beklentimiz bu yönde. Şu anda <clears throat> hemen söyleyeyim, çeyrek altını yedi yüz kırk beş T L'ye alıp yedi yüz altmış beş T L'ye satıyoruz. Cumhuriyet altının fiyatı da yedi bin yüz doksan alıp yedi bin iki yüz elli T L'ye satıyoruz. Bununla beraber has altının fiyatı da şu anda hani ekranda gördüğünüz gibi bin seksen bir alıp bin seksen üç T L'ye de satıyoruz. Ee, gün içinde altında hareketler eskiden elli kuruş bir lira gün içinde altında hareket olduğu için biz şaşırırdık. Ama artık gün içinde on liralık hareketler, beş on T L'lik hareketler bile alışmış durumdayız. Geçen sene aynı zamanlarda aynı, aynı hareketi yaptı altın. Geçen sene aynı hareketleri aynı zamanlarda ons yaptı.